Kesir çeşitleri dediğimiz 3 tür kesrimiz var. Birincisi basit kesir, ikincisi bileşik kesir, üçüncüsü de tam sayılı kesir. Ne demek basit kesir? Payı paydasından küçük olan kesirler. Hemen örneğimizi yazalım. Payda alttakiydi biliyorsunuz. Pay üsttekiydi. Bu bir bütünden küçük olan kesirleri ifade ediyor. Ne yazabilirim? 1 yazabilirim. 2 olursa basit kesir olur. 3 olursa olmaz çünkü o zaman pay paydaya eşit olmuş olur. Bir örnek daha yazalım. 10'da 5 yine pay paydadan küçük. İkinci kesir türüm bileşik kesir. Burada da payı paydasına eşit ya da büyük olan kesirler. Hemen örnek verelim. Pay paydaya eşit bir bileşik kesir. Pay paydadan büyük. Bu da bileşik kesir. İki örnek yeterli. Tam sayılı kesirlerde ise bir tam sayı ve bir basit kesirden oluşuyor. Hemen gösterelim. Tam kısmımız tam kesir çizgisinin ortasına yazılan bütünleri ifade eden kısım. Kalan kısımda basit kesir neydi basit kesir? Payı paydasından küçük olan, payı paydasından küçük bir basit kesir ve bir tam kesri ifade ediyor. Şimdi bunlardan birer tanesinin şeklini çizeceğim. 1 bölü 3, 3'e bölünmüş bir bütünün bir parçası demek. Bakın birden küçük. 3 bölü 3'ü yaparsak birer tane örnek yapıyorum. 3'e böl, 3'ünü de tara demek bu. Bu neye eşit oldu? Bir bütüne eşit oldu bakın. Buradaysa 3 tam diyor. 3 tam demek bizim şekillerimizden 3 tane var demek. Kalanı göstermek için bir bütün daha çiziyorum. Bunların tamamı alınıyor. 1, 2, 3 bütünü aldım. Dördüncü bütünümü çizdim. Kaça böleceğim? 6'ya. Kaç parça alacağım? 2. Bunu da şekilde bu şekilde gösterebiliriz.